Hukukçu Zeki Arıtürk stüdyomuzda konuğumuz. TEPAV Dış Politika Program Direktörü ve eski diplomat Gülru Gezer de uzaktan bağlantıyla yayınımıza katılacak. İki konumuza da hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Hayırlı yayınlar olsun, hayırlı sabahlar olsun.
Hoş bulduk Samet Bey, Zeki Bey, günaydın, iyi yayınlar.
Günaydın efendim. Günaydın hocam.
Günaydınlar. Yunus Paksoy'un bıraktığı yerden devam edelim istiyorum. Sizce bu yemin töreni neden içeriye kongre binasına alındı? Trump suikastten mi korktu? Böyle bir iddia da var çünkü bazı iddialar var. Nasıl değerlendiriyorsunuz Gülru Hanım? Sizinle başlayalım.
Hı. Yani Samet Bey, daha ziyade ben havadan kaynaklı olduğunu değerlendiriyorum. Çünkü bugün -11 olması bekleniyor Washington'un ve rüzgarın etkisiyle tabii ki hissedilen sıcaklığın çok daha soğuk olması öngörülüyor. Yani Trump'a yönelik olarak bu hani bazı iddialar olabilir ama biliyorsunuz hani gerekli tedbirler zaten her yerde alındığı takdirde yani dışarıda da olsa içeride de olsa gerek. Şimdi tabii bir takım tartışmalar var. Özellikle bu seçim kampanyası esnasında kendisine yönelik iki suikast girişimi oldu. Fakat yani ne kadar tedbir alırsanız alın yine bir güvenlik zaafı olabilir. Dolayısıyla sadece güvenlik saikıyla bunun alındığını değerlendirmiyorum. Çünkü az evvel Yunus Bey de söyledi. Yani on binlerce kişinin gidip bu soğukta ve uzun da bir tören oluyor malumunuz.
Ama hocam şöyle de bir durum var.
Orada bekletilmesi yerine...
Sokaktaki hiçbir etkinlik iptal edilmedi. Yine muhtemelen binler o noktaya gidecekler Trump destekçileri. Sadece yemin töreni içeri alındı. Yazılanlardan, analizlerden bakarak söylüyorum. Zaten bölgenin, Amerika'nın bu mevsimde Washington'ın özellikle soğuk olduğunu hepimiz biliyoruz.
Tabii. Hayır ama tabii şu var Samet Bey, yani Amerikan Başkanı'nı şimdi önümüzdeki 4 yıl boyunca çeşitli etkinliklere katılacak. Yani suikast olacak girişimiyle onun bir takım faaliyetlerini engellemek de doğru çözüm değil ki. O zaman daha fazla tedbir alacaksın. O zaman demek ki senin başkanı koruyan yakın ekipte FBI'de bir sıkıntı var, CIA'de bir sıkıntı var demektir. Hani çözüm başkanı toplumdan soyutlamak değil, çözüm güvenliğin arttırılmasıdır. Yani ben biraz daha ziyade burada hava durumunun etkilediğini değerlendiriyorum. Ama böyle iddialar var mı? Trump'la ilgili hep böyle iddialar var. Yani dediğim gibi seçim kampanyası esnasında da zaten ölümden döndü kendisi.
Dolayısıyla hani bu iddiaların şu anda gündemde olması, yani bu yemin töreninin içeriye alınması vesilesiyle tekrardan ortaya çıkması evet söz konusu olabilir. Ama yani başkanın hareketini sınırlamaktansa güvenlik tedbirlerini olabildiğince arttırmaktır çözüm diye değerlendiriyorum. O yüzden SALT eğer gerçekten bir güvenlik tehdidi varsa SALT bu nedenle içeriye alınmış olabileceğini düşünmüyorum. O zaman hakikaten istihbarat servisleri gerekli şekilde üzerine düşen görevi yapmıyor demektir.
Zeki Bey, siz nasıl değerlendiriyorsunuz? Hatta Gülru Hanım'ın bıraktığı cümleyle sorayım. İstihbarat servisi üzerine düşeni yapmıyor mu? Zaten yaşanan suikastlerde de izleyicilerimize hatırlatmak adına başkanlığa aday olduktan sonra zaten gizli servis koruyor Amerika'da. Yanlış bilmiyorsam sistem bu şekilde.
Doğru. Doğru.
Gizli servis koruyorken zaten suikaste uğradı.
Evet, Gülru Hocam'ın söylemiş olduğu bir şey çok önemli. Bakın şu anda Amerika'yı önce gizli servisten başkanı korumak gerekiyor her şeyden önce. Çünkü gizli servisin haberi dahilinde olduğu dönemde kendisine bir suikast yapılacağını söylenmesine rağmen, bilmesine rağmen defalarca suikast yapıldı. En son suikast da biliyorsunuz Pensilvanya'daydı ve burada yapılan suikast da ciddi bir suikasttı biliyorsunuz. Ölümden döndü. Eğer kafasını çevirmeseydi burada artık Trump'ı konuşuyor olmazdık burada başkan olarak. Ancak şöyle bir durum söz konusu burada. Trump şunu biliyor. Geldiği zaman biliyorsunuz hem gizli servis hakkında hem FBI hakkında hem de CIA hakkında gereğini yapacağım demişti Trump. Ben burada bir güvenlik zafiyeti olabilir ancak o Amerika'da özellikle kış aylarında -10'un altına indiği zaman rüzgarın etkisiyle bunu hissedilir derecenin -20'lere kadar olduğu, gözyaşınızın bile donduğu bir soğuktan bahsediyoruz. Burada gerçek anlamda hem bir zafiyet, güvenlik zafiyeti olabilir. Hem oradaki insanlar buradaki gerçekten çok uzun sürüyor buradaki seremoniler. Bu seremonilerden dolayı insanlarda bir sıkıntı olabilir ve her şeyden öncesi güvenlik noktasında bir sıkıntı olabilir diye düşünüyorum. Ve Trump'ın dün yapmış olduğu açıklamalar çok önemliydi biliyorsunuz. Demişti ki özellikle Martin Luther King'e ve John Fraser Kennedy'ye yapılan suikastlerle ilgili olan kısımlarda açıklama yapacağım dedi. Bu çok önemli. Bakın Amerikan derin devletinin kirli yüzünü ortaya çıkartacağım dedi. Kaldı ki kendisi de daha başkan olmasın diye önüne birçok engeller çıkartılmış. Bir takım hani yargılanırken böyle hukuki olarak usulsüz, hatta ahlaksız dediğimiz bir takım olaylarla karşıya karşıya kalmış durumdaydı Trump.
O zaman şimdi lütfen devam edin ama bu belgeleri, bilgileri açıklarsa şimdi biraz magazin gibi olacak.
Ve seçilmeseydi,
Obama başkanken bir programa katılıyor, televizyon programına. Bir gidiyorlar buzulun etrafında hayatta kalma programı diyeyim. Herkes bilir de söylemeyeyim adını. Oraya gittiğinde bir güvenli noktada bir hayatta kalmak için tiyolar veriyor. Diyor ki buzulun üstüne çıkmak isterim. Fakat diyor gizli servis hayati tehlike olduğu için buna izin vermiyor. Ben Bu konudaki kararları tek başıma alamam. Nereye gideceğimi, nerede duracağımı güvenlik gerekçesiyle gizli servis benim diyor çerçevemi çiziyor diyordu o programda.
Evet.
Şimdi bundan sonra başkan olacak Donald Trump. Donald Trump'ın da böyle bir zorunluluğu yok mu? Bir sonraki günlerde hocamız dedi ya, ne yapacaksınız? Başkanı koruyup halkın karşısına çıkartmayacak mısınız?
Şimdi
Atıyorum 10 program yapacaksa 9'unu güvenlik gerekçesiyle iptal edemez mi gizli servis?
hayır hayır, böyle olmayacak. Şimdi Trump yönetime geldiği zaman bir takım değişiklikler yapacak. Özellikle gizli istihbarat servislerinin ve özellikle FBI ve CIA'nin dizayn edecek ve kendisi güvendiği adamlar başa getirdiği zaman ve güvenilir adamlar tarafından korunmaya başladığı zaman gayet normal bir başkan gibi hareket edecek. Çünkü şu anda güven problemi var. Hem gizli servisin, kendisini koruyan gizli servisin, hem CIA'nin hem FBI'nin güvenmediğini gösteriyor bu Trump'ın. Güvenmiş olmuş olsaydı şu anda burada hakikaten Amerika'nın birçok yerinden gelmiş olan, hatta dünyanın birçok yerinden gelmiş olan bu törene insanlar var. Bu törende olmak isterdi veya çıkmak isterdi. Bana en önemli gerekçenin kendi istihbaratına güvenmediği, bir suikast olma ihtimali, oradaki halka bir sıkıntı olmasının öngörüldüğü ve orada bu süreci sakin bir şekilde atlatmak istemesine kaynaklandığını görüyorum ben. Yoksa sadece soğuk olarak algılamak doğru değil. Bu da bir bahanesi olduğu için, ancak şöyle bir durum söz konusu. Trump hem gizli servise hem istihbarat ağlarına güvenmiyor. Kendisi geldiği zaman bunlara düzen verdiğinde normal hayatına dönecektir diye düşünüyorum.